Selamünaleyküm arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, değerli takipçilerim. Bugün ee, Mersin'e özgü diyeceğim. Belki başka illerde de var mı bilmiyorum. Piliç pirzola ile biz buna tava deriz. Yani fırında. Aslında bu fırın e, hani bu pide yapılan fırınlar var ya, orada yapılsa daha güzel oluyor. Pide ekmek fırınlarına Mersin'de oralara verilir ve orada kıpkırmızı çok şahane şekilde pişer. Ben de bunu şimdi kendi fırınımda yapacağım. <laughs> Çünkü burada öyle bir şey yok. Çevremde fırın, ekmek fırını var ama burada öyle bir pişirim yok. Şimdi e, malzemelerimizi sıralıyorum. Ben BİM'den aldım. Piliç pirzola kelebek aldım arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Belki almak isteyen olursa açacağım, birazdan bakarsınız. Malzemelerimiz, bunun hepsini kullanacağım arkadaşlar. Tereyağım var. En üstte kullanacağım. Salçayı ayçiçek veya zeytinyağı ile şöyle biraz incelttim arkadaşlar. Şu şekilde. Bu biber salçası. İsteyen acı da kullanabilir. Malzemelerimizde yeşil biber görüyorsunuz. Patates doğradım. Ve şu şekilde soğanlarımı ikiye bölerek atacağım. Aslında daha ufak soğan olsa daha güzel olur. Benim elimde bunlar vardı. Arpacık soğanıyla bu enfes bir yemek oluyor. Evet ve olmazsa olmazsa sarımsak. Daha fazla sarımsak güzel olur ama benim eşim sarımsağı, soğanı pek sevmiyor yemekte. Ben de onun ayırırken yemeğine koymuyorum tabağında. Tadı gelsin, ben yiyorum. Evet arkadaşlar, domates dilediğiniz kadar doğrayabilirsiniz. Ben büyük bir baş domates, iki tane küçük doğradım. Ee, kekiğim var. Kekik koyacağım. Ee, biraz karabiberim var arkadaşlar. Kırmızı biberim var. Tatlı, acı kullanamıyorum maalesef. Bir de deniz tuzum var. Arkadaşlar siz acıydı, baharatlı istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Biz acı yiyemiyoruz. Ben rahatsızım. Eşim de rahatsız. Benim boğazım çok rahatsız oluyor. Acıyı seviyorum ama çok fazla yiyemiyorum. Evet, malzemelerimiz bu. Haydi yapımına başlayalım arkadaşlar. Evet, açtım arkadaşlar. Ben şimdi bunu bir güzelce yıkayacağım arkadaşlar. Evet. Şimdi çeşmenin altına bir güzelce yıkayayım.
Evet arkadaşlar, yıkadım. Size göstereyim şöyle. Bu kelebek pirzola. Şu şekilde. Bakın bu ızgaralık. Bunu ızgarada yapabilirsiniz. Ben şimdi biraz bunun yağlarını, derilerini çıkaracağım. Evet, şu şekilde görüyorsunuz. Daha önce de lale yapmıştım. Gerçekten harika oldu. Ee, lale pirzola gibi, o kemiksiz, o da güzel. Evet, şu şekilde arkadaşlar. Kemiksiz bu da. Çok az ortasında var. Evet arkadaşlar, şu şekilde ayırıyorum. Bakın bunlar derileri. Şunlar da ayırdıklarım. Bunlar da ayrılacak derilerini. Şimdi pirzolayı eğer e, ızgarada yapacaksanız tabii ki bunu ayırmaya gerek yok. Zaten bu pişince yenmiyor, atılıyor. Hiçbir yararı yok bunun. Yağ çünkü. Ben bunu çıkaracağım. Siz de aynı böyle yapmak isterseniz çıkarabilirsiniz. Tabii sizin bileceğiniz iş. Değerli takipçiler, yağın hepsini ayırdım. Ben yağ kullanmayacağım. Evet, bu malzememizin içine e, şöyle bir kekik koyuyorum. Evet, şöyle bir kırmızı toz biber koyuyorum. Arkadaşlar. Evet, karabiber koyuyorum. Tuz koyuyorum arkadaşlar. Çok fazla koymadım çünkü patatesin üzerine de daha sonra ilave edeceğim. Ve bu yağlı salçamızla bunun içine hemen gezdiriyoruz. Evet değerli takipçilerim. Şimdi bu görmüş olduğunuz ve sıyırdığım tavuğumu ister but olarak alırsanız but olarak da kullanabilirsiniz veya kelebek. Ben kelebek şu şekilde karıştırıyorum öncelikle. Hepsini koydum. Acı biber isterseniz acı biber de koyabilirsiniz. Şu şekilde iyice bir karıştırıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, patateslerimizi sıralıyoruz hemen üzerine. Şu şekilde. Evet, soğanları da ikiye böldüm şu şekilde. Ve aralara şu şekilde yerleştiriyorum.
Evet arkadaşlar, biberlerimizi, soğanlarımızı bu şekilde koyduk. Şimdi hemen sarımsaklarımı aralara serpiştiriyorum. Ee, tereyağımı zaten bölmüştüm. Şu şekilde hemen ortalarına şöyle atalım tereyağlarımızı. Şöyle geri kalanını da domatesin üzerine koyacağım. Evet şimdi Evet canlar, domatesi de koydum. Şimdi üzerine biraz tuz şöyle serpiliyorum. Çok aşırı tuzlu olmaması lazım. Çünkü e, salça da koyduk ya. Salçada da tuz var. Şöyle tuzumuzu da attık. Evet şimdi yağımızı da üzerine tekraren şöyle birkaç parça. Ben tereyağı kullanacağım için deriyi kaldırdım. Zaten derinin bize hiçbir faydası yok. Zarardan başka bir şey değil. Evet, bunu iki yüz elli derecelik fırına vereceğim. Bir saatte pişiyor arkadaşlar. Siz elli dakika sonra bir bakın, pişmişse tabii kapatabilirsiniz. Ben bir saatte pişireceğim. Ve bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve bu videoyu beğendiyseniz like verirseniz sevinirim. İyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar ben unuttum size göstermeyi, tekrar çekim için çıkardım. Yağlı kağıdımızı ıslatıyoruz. Bakın ıslatmış hali. Ve bu şekilde üzerine buruşturaraktan bu şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Böyle fırında daha güzel pişecek.